Tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Yeni program umarım hem bizim için, bizler için hem de sizler için faydalı ve başarılı bir şekilde ilerler. Evet, 2014-2020 yılı itibariyle sona eren program 2021-27 yılında da aynı ismiyle devam ediyor. Erasmus Plus, Avrupa Birliği programı ve eğitim, gençlik, öğretim ve spor alanlarındaki bir hibe programı Avrupa Birliği tarafından yürütülen. Peki bu programda bir önceki programa göre neden farklılıklar var ve neden bir katılımcı olarak Erasmus Plus'ta yer almalısınız veya proje yürütmelisiniz? Öncelikle senelerdir süregelen bir başarı hikayesi var ve bu başarı hikayesi aslında Avrupa Birliği'nin en görünür başarı hikayelerinden birisi. Bir diğeri hepinizin bildiği gibi ulusal ve uluslararası ortaklıklar boyutuna sahip olması. 1987'den itibaren de yükseköğretimde başlayan ve daha sonra eğitim ve gençlik dallarında da giderek gelişen sektörlerde Erasmus Plus dahil edici bir tutumda katma değer yaratan bir anlayışı temsil ediyor. Ve tabii ki geçmiş tecrübelerden de yola çıkarak daha kapsayıcı 7 senelik bir sürece odaklanıyor. Bir önceki programa göre daha küresel bir yaklaşımla bu programda ilerleme kaydetmenin önemine vurgu yapılan bazı başlıklar var. Bu da iklim değişikliğiyle mücadele, hepinizin tahmin edebileceği üzere. Temiz enerji, yapay zeka ve dijital beceri ve yeterliliklerin geliştirilmesi başlıklarında daha fazla ilerleme kaydedilmesinin gerektiğini belirtiyor program. Peki Erasmus Plus programının öncelikleri, yani genel öncelikleri, programlar dahilinde değil, sektörler dahilinde değil, genel öncelikleri nedir? Öncelikle dahil etme ve çeşitlilik, bu da eğitim, öğretim ve işte engeller, ayrımcılık, sosyal ve coğrafi engeller, kültürel farklılıklar, sağlık problemleri başlıklarında program tüm eylemlere ve fırsatlara erişimde eşitliği sunuyor. Daha kapsayıcı, daha çeşitli ve adaleti teşvik eden bir amaç var burada. Tabii ki bir de daha az fırsata sahip kuruluşlar ve katılımcılar bu hedeflerin merkezinde yer alıyor. Burada bir belgeden bahsedeceğim. Sanırım daha yayınlanması tamamlanmamıştı en son baktığımda. Inclusion and Diversity Strategy.
Bu belgenin de burada incelenmesinde ben fayda görüyorum. İkinci olarak dijital dönüşüm önceliğinde neler var, faaliyetler veya gerçekleştirilmesi gereken durumlar nelerdir? Bildiğiniz gibi pandemi yani COVID-19 krizi Avrupa'nın ve aslında ülkemizin de ihtiyaç duyduğu dijital dönüşüm için dijital eğitimin önemine ışık tuttu. Özellikle öğretim ve öğrenim için dijital teknolojilerin potansiyelinden yararlanma ve herkes için dijital becerileri geliştirme ve ihtiyacın arttığı gözlemlendi. Ve tabii ki de gençler ve gençlik çalışanları için dijital dönüşümün yadsınamaz paydaşları olduğu da burada vurgulanmak isteniyor. Bir diğeri de çevre ve iklim değişikliğine karşı mücadele. Bu da bildiğiniz gibi son zamanlarda küresel ısınmadan kaynaklı olarak global anlamda bir iklim değişikliği yaşıyoruz. Burada da işte yeşil seyahat, yeşil daha fazla çevresel sürdürülebilirlik üzerine kurulu bir yeşil anlayışından yola çıkarak burada da aslında önceliğini yansıtmaya çalıştı bu program. Ve en sonuncusu da demokratik hayatı daha fazla katılım, sosyal ve sivil toplum mekanizmaları yoluyla gençlerin bu alanlara daha fazla entegre olmasını amaçlıyor programın öncelikleri. Genel yapısı az önce de bahsetmiştim. Sektörlere ayırmaya kalkarsak yani sektörlere değil aslında en geniş anlamdaki K1, K2, K3 programın işleyişi açısından temel yapı taşları. Burada K1 bireylerin öğrenme hareketliliği, K2 kurum ve kuruluşlar arasında işbirliği, K3'te sadece merkezi projeler, bunlar politika geliştirmeyi destekleme faaliyetleri. Bu üç faaliyeti başkanlığımız yani Türkiye Ulusal Ajansı yürütücüsü. Son olarak da programda yer alan Jean Monnet'yi Avrupa Birliği Başkanlığımız yürütüyor. Ben bu bölümde program öncelikleri ve işte Erasmus Plus'taki girişi yaptıktan sonra faaliyetler özelinde bilgilendirmeye ve daha teknik detaylara geçmeden önce Gençlik alanında proje tasarısı olan veya yapmak isteyen kurum kuruluşların veya bireylerin başvuru esnasında dikkat etmesi gereken veya gençlik çalışması içinde nasıl yer alabileceklerine ilişkin referans niteliğindeki bazı dokümanlardan ve strateji belgelerinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki gençlik kalite standartları. Burada akreditasyon sürecinde de karşımıza çıkan ama genelde tüm proje başvuranların dikkat etmesi gereken nitelikli kurallar bütünü aslında bunlar. İşte kriterler altında bunlardan bahsedecek olursam 4 farklı kriter var ve 4 farklı ana kriterin altında da faaliyetler ve başlıklar olarak nitelendirebileceğimiz kavramlar karşımıza çıkıyor. Ben tek tek kavramları sıralamayacağım. Sadece 4 kriter altında neler var onları size göstermek istedim. Zaten sunumun sonunda da faydalı linkler diye bir bölüm verdim. Bu belgelere oradan da ulaşabileceksiniz. İşte kaliteli öğrenme faaliyetleri ve program hakkındaki sonuç paylaşımıyla beraber temel ilkeler ve kalite yönetimi kriterleri var burada genel kapsamda. Bir diğeri de Avrupa Gençlik Hedefleri 11 başlık altında ortaya çıkan ve Avrupa vatandaşlığını ve vizyonunu temsil eden kriterler eşliğinde oluşturulan hedefler. Bu hedeflerde yine tek tek sıralamayacağım ama hepimizin aşina olacağı veya gençlik alanında daha önce tecrübesi olan kuruluşların bildiği şeyler. Bir diğeri de Avrupa Birliği Gençlik Stratejisi 2019-2027 yıllarını kapsayan ve 3 slogan veya ana başlık veya işte ne denirse motto da olabilir. O başlıklarda belirlenen AB politika alanlarında gençlerin ihtiyaçlarını ele alan ve sektörler arası bir yaklaşımla geliştirilen gençlik stratejisi ortaya çıktı. Burada işte Engage daha fazla gençliğin demokratik hayata katılımını teşvik etmeyi amaçlıyor. Connect'te öğrenme hareketliliği ve gönüllü katılımı üzerine kültürler arası anlayışı teşvik etmek için kullanılıyor. Empower'da kalite ve yenilikçi gençlik çalışmalarının tanınması aracılığıyla gençliğin güçlendirilmesini desteklemekte.
En son olarak bahsedeceğim aslında en güncel olan doküman veya bir strateji belgesi, aslında biraz da bir süreç. 1 Aralık 2020 tarihi itibariyle Avrupa Birliği Konseyi'nde bir karar alındı ve gençlik çalışması politika ve uygulamalarının geliştirilmesi ve güçlendirilmesi Avrupa çapında gençlik çalışması gelişiminin şekillendirilebilmesi için stratejik bir çerçeve oluşturulması amaçlandı. Bu şekilde işte Avrupa Gençlik Çalışması Gündemi diye çevirebileceğimiz Youth Work Agenda oluşturuldu. Burada gençlik çalışmaları uygulamalarında yer alan toplulukların koordineli işbirliği ve gençlik alanındaki hibe programları tarafından desteklenen bir temele dayanıyor gündem esas olarak. Peki bu gündemin amaçları ne? Hani aslında başvuru yapmaya çalışırken de karşınıza çıkabilecek bir gündem başlığı bu ajanda. Burada genel olarak gençlik çalışmaları alanında şimdiye kadar deneyimlenen başarı, ihtiyaç ve zorluklara dayanarak 8 amaç altında kategorize edilen faaliyetler ve gelişim planları ortaya konuldu. Buradaki en genel amaç Avrupa'daki gençlik çalışmalarının güçlendirilmesi için Bonn süreci dediğimiz, ona da en son değineceğim. Bonn sürecinde Avrupa Gençlik Çalışmaları gündemini stratejik bir çerçeve olarak uygulamak. Gençlik çalışmalarını gençlik politikaları özelinde onun önemli parçası olarak belirlemek. Bir de gençlik çalışmasının uygulama alanı veya pratiği diyebileceğimiz alanlarda ölçeğini genişletmek veya bunların sağlanabilmesini olanak tanımak. Bir diğeri de daha fazla, yani daha kaliteli, daha fazla düzelteyim, daha kaliteli gençlik çalışmalarının geliştirilmesini desteklemek. Belki ilgilenen arkadaşlarımız, katılımcılarımız olabilir. Gençlik çalışmaları şu anda henüz Türkiye'de ayrı bir disiplin alanı olarak yer almadığı için aslında burada çalışılması gereken ve kat edilmesi gereken yol Türkiye açısından benim görüşüme göre epey fazla. Bu da aslında hem sizleri hem bizleri daha motive edici bir durum. Çünkü adım adım ilerleyebileceğimiz aşamalar var bu konuda. Ben de kaliteli bir şekilde ortaya konulabilecek kanıta dayalı politika geliştirmelerini desteklemek tarafında olduğumuzu belirtebilirim Ulusal Ajans olarak. Ve tabii ki yeni normalde artık pandemiyle beraber yeni normalde gençlik çalışmalarına dijitalleşme gibi daha fazla aktif vatandaşlık gibi konularda güçlü bir rol almasını sağlamak.
Bu işte cycle'ı belirtmemin nedeni de burada gördüğünüz ana başlıklar halinde belirtilenler aslında bir süreç. Bu süreçte yani hani program boyunca aslında sürebilir veya program boyunca sürebilecek 7 sene işte ülkelerden ülkelere göre farklılık gösterebilecek bir gençlik çalışmaları alanının ayrı bir disiplin sağlamak için uygulama alanlarını sağlamak. Burada Bonn süreci diye bir kavram karşımıza çıkıyor. Az önce bahsettiğim gençlik çalışmaları gündemini eyleme geçirmek ve gerçeğe dönüştürebilmek için ortak bir çabanın ürünü veya çabanın adı şekliyle söyleyebilirim. Burada stratejiler geliştirme, farklı ortamlarda uygulama için öncelikleri belirleme ve gençlik çalışmasının her düzeyinde eyleme geçirilecek önlemleri ve faaliyetleri kapsıyor. Tabii bunun da öncelikleri var ve burada aslında belirttiğim en genel kapsamda ve bunların alt başlıkları halinde faaliyetler veya girdi çıktı durumları düşünülerek oluşturulması gereken planlamalar da yer alıyor. Burada gençlik çalışmalarının tanınırlığını sağlamak ve genişletmek, bu hem ulusal hem de uluslararası boyutta düşünülebilir. Az önce de bahsettiğim gibi kanıta dayalı politika uygulamalarını geliştirmek ve bunları ulusal çapta yaygınlaştırmak. Bir diğeri de bu alanda faaliyet gösteren özellikle gençlik çalışanlarının katılım ve kariyer fırsatlarının güçlendirilmesi. Bir diğeri de tabii ki en son hani bu kriterleri sağladıktan sonra genel kapsamda kapasite oluşturarak gençlik çalışmalarını ülkede faydalı ve verimli bir alan olarak yer alması bu sürecinde en büyük amaçlarından birisi olarak çıkıyor karşımıza. Benim anlatacaklarım bu kadar. En sonunda ben sunumumun faydalı kaynaklar diye bir bölüm oluşturdum. Sanırım daha sonra da bu sunumlar web sayfamızda yayınlanacak. Oraya girerek başvuru öncesinde veya başvuru sonrasında bu kaynaklardan yararlanmanız sizler için iyi olabilir. Dedikten sonra ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sorularınızı en sonunda almaya çalışacağız. Sözü Yasemin Hanım'a bırakıyorum. Teşekkürler tekrardan.